Evet, Skinface. Şurada anladığıma göre biz bir katiliz. Hedefimiz beş ve altı numaralı dairede oturuyor. Erkek orta yaşlı biri. beş bir beş iki diyor. Peki. Ama iki haftadır hiç evden çıkmamış ve hatırladığım kadarıyla bu sadece arkadaşlarına kapıyı açıyor. Tuh kapıyı yani. Yalnız mekan mükemmel değil mi? Oh, yapımcı çok güzel işaretlemiş kapıyı. Oyun yeni bir oyun. Daha yeni çıkmış. Who are you? Kimsin sen? Ben size A bir İngilizcemle olabildiğince yardımcı olacağım. Siz hiç merak etmeyin. Sen kimsin dedi. Siktir git buradan dedi şimdi de. Yabancılara diyor kapıyı açmam diyor. Aa bu ananı sikim, bu bizim yüzümüz mü? Hey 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 hey. Ha, yüzümüzü arkadaşının yüzü gibi yapacağız anladığım kadarıyla. Tamam. Şu gözü bana ver abi. Sağ gözünü almayacağım ama. Ağzını da almayacağım. Burnunu da al- alayım mı? Tam şey yapamadım. Ay iyi misin? Pardon. Aa, gerçeklikten gitti lan herif. Buna niye hepsi İstanbul kekosu gibi duruyor? Senin ağzın benziyor çok. Senin ben ağzını ver bakayım bana. Tamam, gidebilirsin. Ananı sikeyim, doğru yerden mi kaçıyorum? Kaç oğlum. Gel bakayım sen bir. Tam sol göz benziyor ama burunu şey yapamadım. Ben şu gözü alayım da beğenmezsem atabiliyor muyuz? Neyse dur sana bir bakayım. İyi, bu sıfat ne lan? Tövbe estağfurullah. Senin gözün daha çok benziyor lan. Ver bana o gözü. Tamam, gidebilirsin. Şimdi hem polisten kaçacağız hem de... Ha, siktir git. Gitme lan. Oyun ilginç bir oyun. Polis üst katta bu arada, şurada bizi kovalıyor. Ama neyse ki adamları tıkladığımızda zaman duruyor yani, karar verme şeyi anladığım kadarıyla. Da ben uygun biri bulamadım ya şu yüze uygun. Çok merdiven taraflarına gitmeyeceğim. Aha gördü beni lan. Aa o taraftan geliyor. Dur. Abi bu apartmanda niye normal kimse yok ya? Ya bunu siz de yapmışsınızdır yani. Hedefiniz için insanların yüz parçalarını çalmışsınızdır herhalde. Bu adamın gözü ve burnu çok güzel lan. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Dur dur gitme dur. Anan. Dur biz buna mı bakmıştık? Sana bakalım. Bayağı benzediğimizi düşünüyor gibiyim. Çok değil ama. Polis alt katlarda. Beni görmesin o. Oyun ilginç bir yapım. Bence tarzı falan güzel gibi. Kısa bir indie oyun işte. Biz hep oynuyoruz zaten. Aha şunun gözü çok benziyor. Seni atıyorum. Seni alıyorum. Burun. Birkaç kişi daha bakacağım. Aha. Tıpatıp aynısı lan. Hatta suratı genel olarak aynı bu adamın. Ağzı siktir et, al bunu. Bunu da siktir et, bunu da tak. Şu burnu <laughs> biraz ortala. Şunu da şöyle ortalarsak bence benzedik gibi ya, your face. Şöyle bir yan yana tutalım. Burun fena değil. Burun neredeyse aynı. Gözler çok güzel oldu. Bence artık adamımızı öldürmeye gidebilirim. Beni dostu sanar bence artık. Polis de yok yakınlarda. Ne yapıyor lan bu? Selam. Ben ciddiyim. Seni bilmiyorum. Aa, aynısı olmamış mı lan? Bence çok benziyordu. Şu ağız zaten herkeste var. Aa siktir, ağızları düşürdü. Amına koyayım ya. Ha şurada bir sürü kişi var. Bak şunları öldür öldüreyim ya. Çok yer kaplıyorlar. Benzemeyenleri eleyelim de çabuk bulalım orijinalini. Sen bir git buradan. <laughs> Hayır.
Aa sikeyim, polis sandım. Çok korktum. Aa kaçıyor lan. Aa tamam, burnu bulduk, doğru burnu. Gene bundan daha çok benziyor. Burun bu desek şöyle ortalayalım biraz. Tamam. Kaç burası? beş sekiz. Tamam, şansım bir daha deneyeceğim. Bir tık daha fazla benziyor gibiyiz. Tak tak tak. Aa. Bekle. James, bu sen misin? Burada ne yapıyorsun? Let me open the door one moment. Bekle diyor. Kapıyı açıyorum diyor. Hey diyor. Sen diyor James değilsin. Beni buraya öldürmeye geldin değil mi? Ha bu muymuş lan? Aa. <laughs> Adam böyle mi öldürüyoruz lan? Bence öldü gibi. Aa kafa derisini de aldık lan. Şu an bayağı mandalina soyar gibi soyuyoruz adamı amına koyayım. Mission report. Target successfully. Target diyor, başarılı yok ettin diyor. altı yedi dakikada. Collect damage. Police witness. A C rankı aldık. Click to replay. Ha, bir daha baştan başlıyor. Tamam, ben çok baba pro olduğum için aşırı kısa bitti oyun. Yabancı YouTuber'lar on on beş dakikada bitiriyor gerizekalılar. <laughs> Neyse, bu oyun da öyle yeni çıktığı için ve dikkat çekici durduğu için oynamak istemiştim. Bu kadar, bu kadar kısa olduğunu bilmiyordum. Gene bir on on beş dakika sürer diyordum. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.